Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalımda hoş bulduk hepinizi. Özge Yağız'ın güzel güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden sizler için çok güzel bir video hazırladım. Ve sizler için sunacağım bu videonu umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz videolarımı beğenip beğeniler attığınız için ve yorumlar yazdığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlardan, yepyeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.